Merhabalar Özel Güvenlik TV izleyenleri. Ben Hasan ÇELEBİ. Bu haftaki haber bültenimizde karşınızdayız. 2021 yılında uygulanacak asgari ücretin belirlenmesi amacıyla Asgari Ücret Tespit Komisyonu ilk toplantısını gerçekleştirdi. 4 Aralık'ta gerçekleştirilen bu toplantı malum pandemi sebebiyle online ortamda yapıldı. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk'un başkanlık ettiği bu toplantıda işveren tarafını Türkiye İşverenler Konfederasyonu TİSK, işçi tarafını ise Türkiye'de en çok üyesi bulunan Türk İş Konfederasyonu temsil etti. Toplantıda konuşan Türk İş Konfederasyonu Genel Sekreteri Nazmi Irgat, asgari ücretlilerin yaşadığı zorlu sürece dikkat çekti. Asgari ücretten vergi alınmaması gerektiğini ileten Irgat, Bakan Selçuk'a direkt olarak dikkat çeken bir soru yöneltti. Asgari ücretlinin zor durumda olduğunu belirten Irgat, "Sayın Bakanım, bu ücretle ailelerin geçinmesi mümkün mü?" diye sordu. 2021 yılı Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun ikinci toplantısı Türkiye İşverenler Sendikası Konfederasyonu ev sahipliğinde 15 Aralık'ta, üçüncü toplantı ise Türk İş Konfederasyonu ev sahipliğinde 22 Aralık'ta gerçekleşecek. Bizler Özel Güvenlik TV ailesi olarak yeni dönemde belirlenecek olan asgari ücret ile ilgili tüm merak ettiğiniz soruları önümüzdeki günlerde sürpriz konuklar alarak ve canlı telefon bağlantıları gerçekleştirerek cevaplamaya çalışacağız. Sizler de bu videonun altına merak ettiğiniz tüm konuları yazabilirsiniz. Şimdi sıradaki haberimize geçelim. Koronavirüs pandemisinin özel güvenlik sektörüne maliyeti 10 milyon TL'yi aştı. Özel güvenlik sektöründe faaliyet gösteren Güvenlik Servisleri Organizasyon Birliği Derneği GÜSOD, üyesi olan özel güvenlik şirketlerinin çalışanları için pandemi dolayısıyla yaptığı harcamaların 10 milyon TL'yi aştığını dile getirdi. Özel güvenlik sektöründe faaliyet gösteren Güvenlik Servisleri Organizasyon Birliği Derneği GÜSOD, üyesi olan özel güvenlik şirketlerinin pandemi nedeniyle çalışanları için yaptıkları hijyen harcamalarının yaklaşık 6,2 milyon TL'yi aştığını duyurdu. GÜSOD üyesi özel güvenlik şirketleri pandemi süresince en fazla harcamayı %71 ile maske, siperlik gibi kişisel koruma malzemelerine, %9 ile dezenfektan harcamalarına yaptı. Harcamaların %20'si ise PCR testleri ve diğer masraflardan oluştu. GÜSOD üye şirketlerinin belirsizliği koruyan 2021'in ilk 6 ayı için ise öngördükleri harcama miktarı 5 milyon TL civarında. Ağrı'da bir evde çıkan yangın faciasında özel güvenlik görevlisi baba eşini ve iki çocuğunu kurtarmayı başardı. Evde kalan diğer iki çocuğunu kurtarmak amacıyla yangının içerisine giren özel güvenlik görevlisi maalesef iki çocukla beraber hayatını kaybetti.
Ağrı Abide Mahallesi Endüstri Caddesi'ndeki Özgür Murat'a ait evin üst katında saat 2.30 sıralarında yangın çıktı. Ağrı Havalimanı'nda çalışan özel güvenlik görevlisi Özgür Murat, evinde çıkan yangında iki çocuğu ile birlikte hayatını kaybetti. Sobadan kaynaklandığı tahmin edilen yangında uykularından uyanan Özgür Murat, eşi Melek ve iki çocuğunu yaralı olarak kurtardı. Özgür Murat, içeride uyuyan çocukları Berat ve Esma Nur'u kurtarmak için yeniden alevlerin arasına daldı. Ancak geri çıkmayı başaramayan Özgür Murat ve iki çocuğu yaşamını yitirdi. İhbar üzerine gelen Ağrı Belediyesi itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle yangın söndürüldü. Yaralı olarak kurtarılan Melek Murat ve iki çocuğu hastanede tedaviye alındı. Özgür Murat ve iki çocuğun cansız bedenleri yapılan incelemenin ardından morga kaldırıldı. Kızılay Ağrı Şubesi öncülüğünde geride kalan ailenin sıcak bir yuvada kalması için yardım kampanyası başlatarak yardım kampanyasına herkesin katkı sunmasını talep etti. Havalimanlarında örgütlü olan Güvenlik İş Sendikası, sendikanın Genel Başkanı Ömer Çağrıcı ve beraberindeki heyet ile birlikte aileyi ziyaret ederek her zaman yanlarında olacaklarını dile getirdi. Sendikadan yapılan açıklamada, Ağrı Valisi Sayın Doktor Osman Varol'u ziyaret ederek üyeleri özel güvenlik görevlisinin ailesine yapılacak olan destekleri değerlendirdik. Yardımlaşma kampanyası kapsamında Sayın Valimize, Sayın Emniyet Müdürümüze, Ağrı Kızılay Başkanlığımıza ve Ağrı halkına ilgileri ve duyarlılıklarından ötürü heyetimiz adına kalbi şükranlarımı sunuyorum şeklinde konuştu. Şimdi bültenimizin son haberine geçiyoruz. İşkur üzerinden 281 özel güvenlik görevlisi işe alınacak. Haberin detaylarına bakalım. İşkur'un resmi web sitesinden açık iş ilanları sayfasında yer alan ilanlara göre Türkiye'nin farklı şehirlerinde bulunan özel sektör kurumlarına silahlı, silahsız ve bay bayan 281 güvenlik görevlisi alımı yapılacağı duyuruldu. Güvenlik görevlisi alımı için başvurular İşkur üzerinden yapılacak olup toplamda 69 iş ilanı yayınlandı. Evet sevgili Özel Güvenlik TV izleyenleri, bu haftaki haber bültenimizi burada noktalıyoruz. Yeni dönemde belirlenecek olan asgari ücret ile ilgili merak ettiğiniz tüm soruları lütfen bu videonun altına yazın. Sürpriz konuklar ve canlı telefon bağlantılarıyla önümüzdeki günlerde bu soruları yanıtlamaya çalışacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın.